İtalya'dan herkese selamlar. 2024 EICMA fuarına geldik. EICMA fuarında CF Moto standını tanıtacağız. Tüm CF Moto'nun 2025 yılında çıkaracağı modelleri dünyaya ilk lansmanının yapıldığı yer. EICMA fuarı aslında EICMA'daki tüm markaların 2025 modellerini 2024'te gösterdikleri ilk dünyaya tanıttıkları fuar alanı. Biz de bu yüzden CF Moto standı için geldik aslında. Genel olarak gezmek için de geldik. Şimdi size 2025 yılında CF Moto'nun çıkardığı tüm modelleri göstermek istiyorum. Benim en çok beklediğim 125 NK. Bak gel 125 NK'dan bahsedelim. 125 NK benim en çok aslında CF Moto kullanıcılarının da en çok beğendiği bir modeldi. 125 NK daha çok hitap ettiği kesim aslında yeni düzenleme yapıldı birkaç sene önce Türkiye'de. Ehliyet sınırlamaları getirildi. Önceden motosiklet ehliyeti alan istediğini kullanıyordu. 1000 cc'lik, 1800 cc'lik motor kullanabiliyordu. Artık sınırlamalar getirildi herkesin bildiği üzere. Aslında 125 NK çok güzel bir sınıflandırma oldu bunun için. Çünkü düşük cc kullanabilen ehliyetteki gençlerin ama güzel bir motosiklet kullanmak isteyenlerin tam onlara hitap eden bir model oldu. Bak 125 NK ön tarafı özellikle direktmen 450 NK'yı andırıyor. Motorun ön kısmı. Arkadan bakıldığı zaman da 250 NK'ya benziyor. Şase benziyor. Hani usta gözüyle söyleyeyim, şase benziyor. Amortisörler benziyor. Arka maşayı değiştirmişler. Arka çamurluk benziyor. Bak burada çok güzel selenin altından gelen yeni tasarım egzoz var. Yani bu hiçbir modelde olmayan kendine has bir özellik olmuş. 125 NK'da şöyle yapmışlar. Farklı CF Moto modellerini bir araya getirmişler. Ama bu egzoz mesela 125 NK'ya has olmuş. Bu egzoza sahip bir CF Moto'nun modeli yok. Çok güzel olmuş. Aynı şekilde maşa da 125 NK'ya özel. Ama buradaki çamurluk mesela 250 NK ile aynı. Çok güzel olmuş bu özellikle. Onun dışında motorun bloğu tamamen farklı. CF Moto'da yeni üretilen bir blok. Depo kısmı da tamamen 125 NK'ya has olmuş. Güzel olmuş. Ekran olarak 450 SR'a benzese de ekranı aslında içeriği tamamen değiştirmişler. Üstündeki lastikler de 110'a 140 olarak gelmiş. Öyle üretmişler. Çok güzel aslında. Genelde düşük CC'lerde daha ince lastik kullanıyorlar. Ve bu da yoldaki tutuşu azaltıyor. Böyle hani genelde düşük CC'lerdeki kaza sebeplerinden biri de bu. Ama 125 cc bir motor için 250 NK'nın ebatlarından kullanmışlar. 110'a 140. Onu beğendim. Bu ön çamurluk hattı benim en sevdiğimdi aslında. G450 NK'nın direkt ön çamurluğunun aynısını kullanmışlar. Bu ön kanat yapısı benim çok sevdiğimdi. Bu tasarım gayet güzel olmuş. Akabinde bu motor 2025 yılında artık yeni uluslararası kararlar alındı. Kurallar geldi. Türkiye'de de zorunlu hale geleceğini söylüyorlar. 2025 yılıyla beraber motosikletler Euro 4 var, Euro 5 var, Euro 3 var. Bir de Euro 5 Plus var. Bu motosiklet ve sanırsam bu standdaki tüm motosikletler Euro 5 Plus uygun olarak geliyor. Bundan ötürü zaten motorda su soğutması da var. Çok sevdim ben. 125 cc motor su soğutmalı. Muhtemelen çok çok uzun ömürlü olacaktır. 125 NK bu şekilde. Bu arada bak buradan ben şeyi göstermek istiyorum. CF 1000'i göstermek istiyorum. Şimdi birazdan göstereceğim. Çok meraklısı vardı. V4 motor yaptılar falan filan. Lansmanda da örtüyü kaldırdılar. Herkesin böyle bir moda düştü.
Yapılmış halini bekliyorlardı. 1000 cc konsept şu anda. Aynı ne gibi biliyor musun? Buraya bu görüntüleri koy. Şu an gördüğümüz 125 NK geçen sene fuarda konsept tanıtılmıştı. Bak aynı böyleydi. Gel. Bak gel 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 gel. CF Moto standı yoğun, ilgi çok. Bak aynı böyleydi. Geçen sene sen görsellerini bul Google'dan. Şu an bu ne motor değil fark ettiğin üzere. Aynı böyle yapmışlardı 125 NK'yı. Ne yapıyorlar biliyor musun? Her fuarda aslında bunu her marka yapmıyor ama bazı markalar yapıyor. Her fuarda bu tarz konsept olarak üretiyorlar. Yani kafalarındaki tasarıma yakın bir üretim yapıyorlar. Sonra fuardaki ilgiye bakıyorlar. Akabinde önümüzdeki senelerde üretiyorlar. 125 NK'yı geçen sene aynı böyleydi. O görüntüleri koy buraya. Geçen senenin fuarında orada sergilediler bu şekilde. Tamamen konsept yani bak lastikleri falan bile yok. Böyle bir hayali şekilde. Böyle yapmışlardı 125 NK'yı. Geçen sene fuarda çok fazla bir ilgi olduğu için bu sene hemen ürettiler. Bak onun da konsept olmayan versiyonu burada. Zaten şöyle de bir şey var. Bu CF Moto 1000 modeli tamamen konsept değil. Bak burada onun bloğu hazır. Bloğunu yapmışlar. CF Moto'nun V04 olarak Core of Speed lakabını vermişler. Bu bloğu hazırlamışlar. Yani bu konsept değil. Tamamen hazırlanmış. 90 derece V4, 4 silindirli bir makine. 14.500 devirde 156 kW üretiyor. Beygir olarak 210 civarına geliyor yani. Şu anda böyle bir bloğu üretmişler ve MotoGP World SBK'ya adım atma gibi bir hayalleri var. Bu sene biliyorsun David Alonso Moto3'te dünya şampiyonu oldu. Dün de ben Moto3 şapkamı kendisine imzalatmıştım. CF Moto bu başarısından sonra daha da böyle hırslandı ve Moto2'de de yarışıyorlar aynı zamanda. MotoGP'de de 1000 silindirlik bu blokla katılmayı düşünüyorlar. 61,5 kilo ağırlığında 114 Nm tork üretiyor. Motor bu. Ve bir lakap takmışlar buna da. Ben çok sevdim bunu. Master of Speed diyorlar bu motora. Master of Speed. Şimdiden çok ilgi topladı. Ben bloğu da sevdim bu arada. Hazır şey yapalım. CF Moto dünya şampiyonu Moto3 Alonso demişken Alonso'nun bu sene şampiyon olduktan hemen sonra hatta sezonun ortalarında Moto2 anlaşmasını da yaptılar. Alonso'nun Moto2'de kullanacağı motor hemen hazırlamışlar. Yani hemen onun numarasını falan giydirmişler. Ona gidelim. 80 numara Alonso'cuğumun motoru numarası. Bu şekilde Aspar takımı hazırlıyor bunu. Seneye Moto2'de David Alonso bu şekilde yarışacağı için bu arada bunu koymuşlar. Güzel oldu. Dün de lansmandaydı kendisi. Fanlarıyla, sevenleriyle tanıştı. Fotoğraf çekildi vesaire. Gayet güzel. Motordan detay alacak mısın? Müzik koyup falan koyarsın. Olur mu? Tamam. Ama buralara da koyacaksın değil mi o görüntüleri ben anlatırken? He? Tamam. 300 SR S'e gidelim. Bizim Doğu Avrupa Şampiyonası ve Romanya Şampiyonası'nda kullandığımız model. CF Moto bize önceden göndermişti. Hani hem reklamını yapalım hem de deneyin demişti. Kardeşim Furkan'la beraber biz 2024'te bu motorlarla yarıştık. Bunlar tek maşa 300 SR S diye geçiyor. İki rengi var bunların. 300 cc 22 kW üretiyor 10.000 devirde. İki renk geliyor. Nebula beyaz, Nebula siyah. İki renkte sunmuşlar.
İki renk, iki renkte. Bir de buradaki standdaki tüm motorlar Türkiye'ye geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama 300 SRS modeli gelmiyor diye biliyorum. Hani onlar getirme maliyetleri vesaireye göre distribütörün verdiği kararlara göre değişiyor. Ben isterim ki CF Moto'nun yani jeneratörleri bile var. Ben onları bile yani gelmesini isterim. Biz zaten yarışmalarda kullanıyoruz. Yani isterim CF Moto'nun daha çok ülkemizde yayılmasını, daha çok kişilere ulaşmasını isterim.
İsterim.
Bak 300 SRS modeline gel. Yaklaş gel. Bak bizim ülkedekine nazaran zaten kasa tamamen değişmiş. Bu arka tek maşa aslında geçen sene 250'de de vardı tek maşa. Avrupa'da vardı. Ben tek maşa olmasını seviyorum. Ducati havası var. Çok güzel. Geçen seneki 300 SR'a göre bu arka kuyruk kısımlarını değiştirmişler. Plaka kısımları aynı. Genel olarak kasayı değiştirmişler. Zaten ABS'li. Artık ABS'li olmayan motor neredeyse yok. Euro 5 Plus'a da uyumlu halde geliyormuş. Bu arada bak buraları çekebilirsin, gösterebilirsin. Merak edenler olur buraları. Görmek isteyenler olur. Buraları gösterebilirsin. 300 SR'lar bu şekilde chopper tarzı böyle seven kullanıcılar için CLC modelini tanıtmıştı geçen sene. Geçen sene 450 CLC yine konsept gibi bir şeydi. Sonra akabinde ürettiler. Sonrasında düşük CC, yani yine aslında globalde de var bu ehliyet konusu. Düşük CC kullanabilen ve bu tarzı seven gençler için hemen akabinde 250 versiyonunu ürettiler. Muhtemelen bunlar Türkiye'ye gelecektir. 450 CLC zaten hazırda var. Türkiye lansmanında da zaten biz testini yapmıştık. Kilo olarak 165 kilo, hafif. Bundaki en büyük özellik 250 olmasına rağmen traction kontrol koymuşlar buna. ABS vesaire zaten var. Bir de kadranı ben çok sevdim. Eski tarz herkes hani böyle kültürel ne diyorlar buna, şey diyorlar, ne diyorlar? Modern kültüre uyum sağlıyor diyorlar. Motosiklet sektöründe de üreticilerde de bu var aslında. Ama CF Moto 250 CLC modelinde bunda eskiye değinmek istemiş. Bu kadranı dijital yapmamış. İbreli kadran yapmış. Ben seviyorum. Yani cruiser, chopper tarzı bir motor kullanıyorsan göstergenin dijital değil de ibre şeklinde olması benim hoşuma gidiyor. Ben gayet seviyorum. Bir de şurada körüklerimiz var. Bu körükler ben hep küçükkenden beri çok hoşuma gitmişti. Yani bunlar hep eski motorlarda kullanılan şeyler. Titancılar, CG'cilerin kullandığı şeyler aslında ama eski bir tasarım yapılması benim hoşuma gitti. Artçı da binebiliyor. Muhtemelen buraya sisi bar falan vesaire eklenir. Gayet güzel. 13,5 litre yakıt kapasitesi varmış. Carb weight'te 165 kilo diyor. Her şeyde LED bu arada. Ön far, arka stop sinyallerin hepsi LED yapılmış. T-Box'ı da opsiyonel yazmışlar. 3 rengi varmış. Teal Green, Nebula siyah, Bordeaux Red diyor. İlginç. Bu muhtemelen Teal Green'dir. Güzel bir renk. Bak burada bile şu detay çok hoşuma gitti bu arada. Gel bak. Gel bak, ekranı da açalım. Ekran açılıyor. Kadrana bak. Hoppa. Burada küçük bir dijitale de yer vermişler ama İbreden yine hiç vazgeçmemişler. Şu ibreyi ben çok seviyorum. Ve muhtemelen traction açılıp kapanıyor vesaire. Burada hepsi var. Bak burada bir sürü ışıklandırma şeyleri koymuşlar. Çok güzel. Bu arada vites göstergesi de var. O da güzel bir detay. 250 CLC'de bu şekilde. 450 CLC'den bahsetmeyelim detay olarak. Zaten bu sene gelmiş bir modeldi bu 450 CLC. Ama galiba Türkiye'de bunu çok merak eden oldu ve tanıtım videosu çeken olmadı galiba. Hani çok merak edenler varsa bununla ilgili Oktay Motor'dan alırız test motorunu. Tanıtım videosu çekebiliriz. Şimdi fuarın aslında CF Moto'nun En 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 merak edilen, bizim de çok yakından takip ettiğimiz beklenen modele gelelim. 675 SR'a gidelim bakalım. Gel. İşte 675 SR. Bak farlara buradan baksana nasıl bakıyor, nasıl gösteriyor kendini. Çok güzel değil mi? Kardeşi 450 SR gibi yapmışlar ama kendine has tasarımı var. Kendine has hatları var. 4 silindir değil, 3 silindir. Çok güzel. Bunun jantlar mavi. Benim çok hoşuma gitti bu arada. Bu rengi beğendim yani. Eğer önümüzdeki sene 600 cc'de yarışırsak, ki öyle bir planlarımız var, muhtemelen bu renginden isterim. Bu rengiyle yarışırım. Bak buradaki şey detayları çok güzel. Gel bak, brake cooling var burada. Disk ekstra soğutması için kanallar yapmışlar. Diskler ısındığı zaman soğukken de fark etmez. Buradan rüzgar girip ekstra olarak kaliperi ve diski soğutuyor. Çok güzel. Buradaki kanat detayları, sliderlar. Yine aynı şekilde 450 SR'ın ekranına benzer ekran kullanmışlar. Bu arada selamlama nasıl? 450 SR'ın selamlaması gibi değil mi? Ben buna bitiyorum ya. Bak hop tamamen açılıyor. Evet, çok güzel. Bak önde 180 taban lastik kullanmışlar. Stok olarak çok güzel. Ben çok beğendim. Evet, çok büyük, güzel. 3 silindir 600. Oturabiliriz galiba ya. Orijinalden CF Moto'nun üretimi Quick Shifter var burada. Quick Shifter'lı olarak geliyor. Bu da çok güzel bir şey. Ve yine buraya kimsenin bilmediği bir detay burada bahsedeyim. Vites yönü değiştirme. Biz yarışçılar ters şanzıman kullanıyoruz. Hemen tek vidayla buradan vites yönü değiştirme vesaire özellikleri koymuşlar. DID zincirle geliyor. Her zaman olduğu gibi CF Moto'nun DID ile anlaşması var. Bu modelinde de yüksek segment modellerinde yine DID kullanmışlar. Gayet güzel. Ön amortisörlerimiz orijinal CF Moto'nun. Arka amortisör de aynı şekilde. Ve tabii ki bu da Euro 5 Plus'a uyuyor. Ülkemize de gelebilir. Tüm Avrupa'da da satış olabilir. Bak burada çok güzel bir detay var galiba. Burada USB şarjı vesaire de var. Çok güzel. Yine traction kontrolü de var. Traction kontrol aç kapa. Çok güzel. 675 SR bu şekilde. Bir de bu Racing modeli. Aynı bloğun Naked modeli de var. 675 NK. Çok güzel. Ben bunu beğendim. Furkan Naked modelini beğendi. Ben de bununla eve gider gelirim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Naked modelini de gösterelim. Arka çift maşa. Önde yine bak 675 SR'daki gibi brake cooling kanallarını yapmışlar. Hava kanallarını. Çok güzel. Şu arka stopu beğenmeyen çıktı ama değişik tarz güzel. Ben aslında beğendim. 675 SR'ın bloğuyla aynı blok, aynı aileden geliyor. Bu Naked modeli. Yine buna da quick shifter vesaire koymuşlar. Çok güzel geliyor. Opsiyonel midir değil midir? O konu hakkında bilgim yok. Yine TFT ekranımızı da koymuşlar. Full LED, sinyaller LED. Ön tarafı kardeşi 450 NK'ya benziyor. Ama motorun genel olarak kendine has bir tarzı da var. Muhtemelen ülkemizde 600 sınıfındaki en uygun Naked'lardan biri olacaktır. CF Moto zaten genel olarak fiyat performans kalite de en yukarılarda. Genel kendi klasmanın içerisinde. Muhtemelen 675 modeli için de öyle olacaktır. Umarım Türkiye'de bir sürü kullanıcı bundan alır, gelir, bakım zamanları gelir. Bunlara bol bol her gün serviste bakımlarını yapmak, ilgilenmek, ne eksikleri varsa yapmak isterim yani. Çok zevkle yaparım yani. Bugün şey yaptım, bizim kalfalara attım fotoğraflarından. Abi servise gelse de bakımını yapsak, hemen adamlar direkt abi gelse de görsek, hani birileri alsa da binse diyor. Umarım Türkiye'ye geldiği zaman yollarda 250 NK gibi bol bol görürüz.
Abi.
Burada CF'nin Cross'u var. Cross'a da değinmişler. Muhtemelen konsept bir model ama talep yine yüksek. Üretebilirler. Bununla ilgili bilgi yok. Konsept olduğu için. Kaç kilometre gidiyor, ne kadar sürede şarj oluyor bunları bilmiyorum. O yüzden hani çok fazla bilgi söyleyemiyorum. Şimdi de CFX koymuşlar. Güzel bir isim bu arada. E-Core. Full elektrikli bu. Ön disk, arka disk yapmışlar. Ve yine tabii ki de zincirde, elektrikli motorda bile zincir aktarmasını DID tercih etmişler. Güzel. Başka şurada su soğutma var. Ben bu su soğutma görüyorum burada. Yani elektrikli motorda bak su soğutma koymuşlar. Burada radyatör koymuşlar. Türkiye'ye gelirse bunu özel incelemesini çekeriz. Ön tarafta LED ekranı da var. CFX modeli. Cross da bu şekilde. Şu oyuncakları çok seviyorum ya. Bak gel burada güzel sergilemişler. Moto 3 Dünya Şampiyonu David Alonso'nun küçük tatlı bir puzzle'ı var. Bu arada bu elektrikli CF Moto'nun oyuncakları çalışıyor. Bir tane alacağım ben bunlardan. Hatta Motopixel Selçuk abi bu modellerin geçen seneki tanıtımına davet edilmişti. Orada herkes tüm böyle YouTuber'lar, Instagram'lar almışlardı, böyle oynuyorlardı. Çok imrendim. Bu da çok tatlı yani. Güzel oyuncaklar. Bu da CF Moto'nun C-Force 520L modeli. 240 kilo ağırlığındaymış. Bosch enjeksiyon kullanıyormuş. Yine direksiyon sisteminde EPS var. Tüm aydınlatmalar LED. 5 inç LED ekranı da koymuşlar. Ve güzel bir özellik, 2 çeker, 4 çeker ve 4 çeker diferansiyel kilitleme sürüş modları koymuşlar. Gayet başarılı. ATV'de Amerika kıtasına çok ciddi satıyor CF Moto. Yani hatta ATV'de en çok sattığı ülke Amerika diyebiliriz. Gayet güzel. Burada da C-Force'un 1000 modeli var. Bir de neyimiz var? C-Force 1000 Overland var. C-Force 1000 MV var. Bu da çok tatlı. Çok böyle beyefendi motoru gibi ama ATV kullanıyorsun. Hani tam böyle aile babası motoru. Ama burada şu yaramaz C-Force 1000 MV var. Ben onu daha çok beğendim. Baksana buraya neler yapmışlar. Tasarım çok güzel ya. Muhtemelen bunlar aynı motor ama ufak tefek tasarımında değişiklikler yapmışlar. Dediğim gibi o daha çok böyle beyefendi motoru gibi. Bu da yaramaz yaramaz şey motorları. Bunlar falan hep zaten CF Moto'da artık fix. Bu çeki demirleri vesaire. Arkadaşlarınla vesaire hani gittiğin zaman yolda kalıyor. Yardım ediyorsun. Çok güzel çeki demiri, çeki motorları. Ben seviyorum. Çok güzel ürünler.
Tamam tamam tamam.
Bu arada dört tekerler hani kullanıcı olarak ilgimi çok çekiyor. Türkiye'de çok fazla talebi yok ama bir model var. Yani ben dört tekerde bayıldım. Şu Z-Force Z10 modeli. Turbo var bunda ve 3 silindirli bir model. Ve bunun içerisine binebiliyoruz. İçerisini de gösterelim gel. Bunda amortisör olarak Fox amortisörler kullanmışlar hem önde hem arkada. Zaten son nokta Fox amortisör. Ön tarafta da özellikle bu kullanıcı konforuna çok önem vermişler. Süspansiyon ayarları, tüm ses sistemi vesaire hepsini kendin ayarlayabiliyorsun çok güzel bir şekilde. Fox'un ayarlanabilir gazlı amortisörleriymiş. Ve 4 lastiğinde de disk fren kullanılmış. CVT şanzıman. 143 beygirmiş bu arada. 3 tane de sürüş modu varmış.
Gayet güzel. CF Moto'nun UTV modeli. 4 tekerli araba gibi kullanılan modeller, UTV'ler.
Baba baba baba.
Gayet güzel, böyle hafta sonu vesaire bir şey taşırken ederken işte eşyanı vesaire arkaya koyuyorsun. CF Moto bu konuda ağırlık veriyor ya. Yani ne kadar ürettiği iki tekerli varsa bir o kadar da dört tekerli model var aslında. Gayet güzel, tatlı motorlar. Ha, Zeeho muhabbetini anlatayım. Zeeho da aslında CF Moto'nun bir markası. Bizzat CF Moto'nun ürettiği ama elektrikli modellerini Zeeho adı altında sattıkları bir marka. Zeeho'da bu AE8 modeli var. Bu konsept ama bunun konsept olmayan üretilen versiyonları da var. Bunlar Türkiye'ye geliyor. Halihazırda satışları da var. Bunların eski versiyonları. Genelde insanlar şunu talep etmişti. Biraz daha sportif bir görünüm olsun. Bir de sürüş menzilinde arttırılmasını talep etmişlerdi. Bunların hepsini arttırmışlar. Özellikle AE6 SE modelinde 50 kilometreye kadar çıktığını söylüyor. Maksimum hızı da 70 kilometreymiş. 100 kilometrenin üstünde de full şarjla menzili varmış. Ortalama tabii bu veriler. AE6 SE modeli var. Bir de AE8 SE modeli var. Bu daha güçlü. AE8 modeli maksimum speed'i 100 kilometreye kadar çıkabiliyormuş. 134 kilo ağırlığında ve ortalama 105 kilometre menzili olduğu yazıyor. Bunların içindeki en sportif de AE4 Matrix. 5 çeşit rengi varmış. Biz tabii sadece fuarda şu anda bu sarımsı rengini görüyoruz. Güzel, kendine has bir tasarım var. Anahtarsız çalıştırma sistemi var. Uzaktan kumandayla geliyorsun, çalıştırıyorsun. Güzel. Yok, bunlar satılık değil. Bunlar Zeeho için ürettikleri eşyalar, malzemeler. Şu an burada zaten EICMA fuarında genelde neredeyse hiçbir şey satın alamıyorsun. Sadece sunuyorlar. Sadece CF Moto değil yani. EICMA fuarındaki her şey hani böyle satın alabildiğin çok az yer ve çok az marka var. Sadece görüyorsun, sonra sana kartını veriyorlar. Almak isterseniz iletişime geçersiniz diyorlar. CF Moto standında anlatmadığımız ne kaldı? Yeni olarak aslında son bir şey kaldı. MT ailesinde MT800. Burada MT ailesinde aslında yeni değil 450 MT var. Bu tabi gagalı versiyonu 450 MT'nin. MT ailesini komple sergilemek için 450 MT'yi koymuşlar. Yeni olarak 700 MT var. 800 MT'ye benziyor ama tamamen kendine has hatları var. Kendine has yeni tasarım yapmışlar. Komple ekranda değişiklik yapmışlar. Konsollarda komple değişiklik yapmışlar. Yani 800 MT ile aslında benziyor ama aslında alakası yok. Ön tarafta yine 800 MT'deki bir çift disk kullanmışlar. Ve en büyük özelliği Euro 5 Plus'a uyumlu olması. Traction Control ve bu MT ailesinin hepsinde var. 450, 700, 800 birazdan göstereceğim. 800 MT X benim en sevdiğim bu arada yüksek CC MT'lerde. Quick Shifter vesaire de bunlar gelmiş. MT ailesinin hepsinde de traction control, açma, kapama vesaire var. Bak burada 800 MT X versiyonu var. Ya X'in özellikle geldiği bir anlam yok ama muhtemelen şunu demek istemişler. Daha uzun rota, daha uzun yol anlamına geliyor. Bak burada koltukların buralarına kadar yakıt deposu yapmışlar. Yani önde zaten bir yakıt depomuz var. Yetmiyor. Arka kuyrukların yan taraflarına da yakıt deposu yapmışlar. Ve muhtemelen buralar da yakıt deposu. Yani bununla tamamen uzun yola gideceksin. Öyle bir model yapmışlar.
Muhtemelen de Türkiye'ye gelmesini bekliyoruz. Burada da 800 MT'nin yeni rengi var. Yeni tasarım. Altın sarısı jantlardan vazgeçmemişler. Tel jant. Tel jantlar duble. Şamriyerli değil tabii ki de. CF Moto standını hani olabildiğince yüzeysel gezdik. Hepinize göstermeye çalıştım. Çok fazla motorun detaylarından hani bilgi sahibi olamadım. Ama daha detaylı bilgilerini aktardığım Shorts ve Reels videoları gelecek. Oradan tüm modelleri tek tek takip edebilirsiniz. Ve yorumlara merak ettiğiniz, daha çok hani üstüne değinmemi istediğiniz model ya da sevmediğiniz modeller neyse bunları yazarsanız çok sevinirim. Sizce bu modellerden hangileri Türkiye'ye gelmeli, hangileri gelmemeli? Yorumlarda bunu belirtmenizi bekliyorum. Kanalıma da abone olup bana destek olabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ederim.